وَلَوْ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا مِنَ السَّمَاءِ فَظَلُّوا ف۪يهِ يَعْرُجُونَ. Gökten bir kapı açsak onlara ve açılan kapıya aynı o çizgi filmlerdeki gibi böyle hani bir ışık içerisinde yükseltiliyorlar ya. فَظَلُّوا ف۪يهِ يَعْرُجُونَ. O açılan gökten kapıya doğru yükseltile dursalar, yani artık kitap inip ellerine değmiyor, yani gökten düşen bir kitaba dokunmuyorlar. Bu da sıradan artık. Kendileri göğe yükseliyorlar. فَظَلُّوا ف۪يهِ يَعْرُجُونَ. İçinde yüksele dursalar göğe doğru. Burada da Cenab-ı Hak diyor ki لَقَالُوا, derlerdi ki اِنَّمَا سُكِّرَتْ أَبْصَارُنَا. Bizim gözlerimiz büyüleniyor. Yani yer uzaklaşıyormuş gibi oluyor. Bize öyle geliyor.
Nahne kavmun.
لَقَالُوا اِنَّمَا سُكِّرَتْ أَبْصَارُنَا بَلْ نَحْنُ قَوْمٌ مَسْحُورُونَ. Biz aslında büyülenmiş bir topluluk durumundayız derlerdi diyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla bunların artık daha ötesi yok. Kendisini göğe kaldırıyor artık yani. Ona da verdiği cevap bu olacağına göre Cenab-ı Hak bize sadece inat eden kafirlerle ilgili olarak değil, bize esas mesajı veriyor. Eğer Rabbini gerçekten tanımak, onunla gerçekten yüzleşmek, hakikaten Allah Azze ve Celle ile iyi bir irtibat kurmak, onun varlığından emin olmak, ona dokunmak diyelim haydi, İstiyorsan bunun yegane aracı Allah Azze ve Celle'nin sende var ettiği ve insana özgü olan akletme ve buna bağlı yeteneklerdir. Bu süreci eğer işletirsen buradan Allah Azze ve Celle'yi görmeyecek, sadece müşahede etmeyecek, bizatihi onunla buluşacak, Allah Azze ve Celle ile iç içe olduğunu, yakın olduğunu, bizatihi onunla birlikte var olduğunu, onun seni yarattığını, var ettiğini, her an seninle birlikte olduğunu göreceksin. Dolayısıyla bizim hani çocukluktan beri böyle emin olmak için Cenab-ı Hak'tan her defasında bir şey bekleyen, bir olağanüstülük bekleyen, bazen bunu koşullayan, Ya Rabbi şunu yap gerçekten senin varlığına inanacağım. Yani bunu pek çok kişiden duyduğum için, kimi örneklerini de geçmişte yaşadığımızdan, bu ayetler bunların hepsini nefyediyor. Yok böyle bir şey. Bunlardan yaşattıklarımıza bile bunun etkisini kaldırdık ve sizinle aynı standart koşullara onları mahkum ettik ki iman etmenin sünneti hangi zamanda olursa olsun, hangi zeminde olsun eşit fırsatlar içerisinde Allah Azze ve Celle tarafından yürütüldü. Yakin perdesi aralanıp birilerine iltimas sağlanmadı.
Ben inanıyorum ki bu dediğimin kapsamı içerisinde Resuller dahi mevcut bunun içerisinde. Yani onlara vahiy halinin gelişi, vahyin onlara gelip ulaşması. Böyle bazıları sanıyor ki Resuller böyle kanatlarla uçan, her an metafizik güçlerle donatılmış, yeryüzü koşullarının hiçbir ağırlığı üzerine çökmeyen, sınav dışı yani. Onu Allah istisna etmiş, o aklederek yüce kudretin bir varlığına, gücüne olan yolu da yürümek zorunda değil. Zaten perde açıldı, kendisine melek göründü vesaire. Eğer Hz. Resulullah'ın hayatına bakarsanız ve diğerlerinin hayatlarına bakarsanız bunun böyle olmadığını göreceksiniz. Yani o vahiy hali dediğimiz bir hal öyle bir yaşanıyor ve tekrardan kaldırılıyor ki durum tekrardan nötralize ediliyor. Bütün zorluklarıyla aralarında kesilenler var, biçilenler var, işkenceye uğratılanlar Hz. Resulullah da dahil olmak üzere var. Yeryüzünün olanca koşulları altında zorlanan, sözden bildiğiniz olumsuz, ağır, çirkin sözlerden en ağır şekilde etkilenen bu bildiğimiz koşulları aynen böyle yaşıyorlar. Allah'ın Resulü'nün ya Rabbi nerede kaldı? Yani acaba gördüğümüz bir neydi yani? Bu bir meta nasrullah dedirtecek düzeyde hatta yekûler rasûlü vellezîne âmenû ma'ahum, içlerinde Resul de dahil olmak üzere iman edenlerin Allah'ın yardımı ne zaman diye dikleri bir zorlanmaya ki Allah Azze ve Celle bunu depremlere uğratmak şeklinde tarif ediyor. Uğratıldılar. Hepsi bunların böyle, bunlara da uğratıldı. Resuller de dahil olmak üzere. İçlerinden kaçanı dahi var. Yani bırak, o izzâhebe mugâdiben. Aldım o sözümü geri, Cenab-ı Hakk'ın ifadesiyle kullanalım. Zehebe gitti diyor. İzzâhebe mugâdiben, öfkeyle gitti. Fazanne ellen nekdire aleyhi. Biz ona güç yetiremeyeceğiz zannetti. Hazreti Yunus'u kastediyor. Gerçi şimdi başka bir ayet aklıma geldi. Orada Cenab-ı Hak kaçtı diyor. İz ebeka ilel fulkil meşhun. Hani yüklü gemiye doğru kaçmıştı. Hem de köle kaçışını anlatan ebeka fiilini kullanmış. Apaçık kaçtı diyor Cenab-ı Hak. İz ebeka ilel fulkil meşhun fesaheme fekâne minel mudhidin. Eğer zorlanmıyor zaten bir eli yağda bir eli balda, yani metafizik dünyayla her an temasta, meleklerle selamlaşıyor gezip dolaşırken hiçbir böyle ağır sövgü, yergi, olumsuz koşullar onu hiç rahatsız etmiyor, hiç kederlenmiyor, hiç heyecanlanmıyor bile. Böylesine mutmain sanıyorsanız asla değil. Tersine çok sıkılıyor. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Göğsü daralıyor. Sıkıntısından niye anlamıyorlar, etmiyorlar diye helak olacak düzeyde. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ اِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Ölümlerden kederleniyor. Kendi başına ne gelecek, ne olacak bilmiyor. مَا أَدْرِي مَا يُفْعَلُ بِي وَلَا بِكُمْ اِنْ أَتَّبِعُ. Sadece kendisine vahyedilene tabi olan bir süreçte Dolayısıyla o vahiy inen halleri çıkarın ve bunun nötralize edildiği o dönem normal insan olarak aramızda Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bizatihi Allah'ın kendisini de test ettiği, yokladığı, sınadığı bir süreci yaşıyor. Bunlar içerisinde yine Hazreti İbrahim de böyledir. Cenab-ı Hakk'ın kendisine yaşattığı o ve belâ'ul azîm, büyük bir bela dediği, büyük bir sınama dediği, onlar da sınavın bir parçasılar. Dolayısıyla sınavdan istisna, onlar bile istisna edilmemişken anlık mucizelerle diğerlerinin istisna, iltimasla istisna edildiklerini sanmak bir yanılgıdır. Allah Azze ve Celle bu basiretimize de kalbimize de hakimdir. Evirip çevirir bunu. وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ. Evirip çeviririz diyor bakışlarını. Eviririz çeviririz gönüllerini. Onu hiç görmemişçesine bir noktaya geri getiririz. Şimdi Allah Azze ve Celle bunu haber veriyor. Biz insanlar, ben bakın bazen filmlerde görüyorum bunu. İşte diyor seni kodluyor, işte bunları hiç bilmediğin bir noktaya, hiç farkında olmadığın, bunun etkisinin senin açından sıfır olduğu bir yere geri çekiyor. Yani onun bilim kurgu filminde onun zihin dünyasına müdahale edebildiğini tasarlıyor. Müdahale edilebilirliğini keşfetmiş, çok ilginç ama müdahale edemiyor henüz. Fakat Allah Azze ve Celle'nin buna rahatlıkla müdahale edebildiğini bilmek durumundayız. Oradan bir iman yolu yok. Akletme süreci haricinde bir iman yolu yok. O sözleri Allah Azze ve Celle onlara söylemiyor sadece, bize de söylüyor. Sizi göğe de yükseltsek, içinde göğe de yükseltileceğiniz bir mucizeyi size yaşatsak, dönüp eğer iman etmeye yanaşanlardan, akledenlerden değilseniz, Allah'ın ayetlerine iman etmemişlerdenseniz, iman etmedikleri ilk seferdeki gibi o noktaya geri döndürüleceksiniz.
O ayetin hemen sonunda ve cealna.